Sadece Eskişehir'e 45 dakika mesafede olan Sakarıkaracaören köyü görenleri adeta büyülüyor. Kampçılar ve balıkçılar için gerçekten müthiş bir ortam. Hava sıcaklığı da oldukça geceleri sıcak oluyor. Bizim bulunduğumuz yer burasıydı ve gerçekten adeta bir doğa harikası bir yer. Sakarıkaracaören'in dağlarına çıktığımızda ise Bolu ve Sakarya'daki yüksek dağları görebilmekteyiz.
Bakmadım. Bulgurların su falan koyacağım hiç. Bakmadım bile.
Tabi doğal ortam olduğu için de çeşitli hayvanlarla karşılaşabiliriz. Biz Allah'tan öküzlerle karşılaştık. Yine 45 kilometre ilerisinde Harmankaya Kanyonu'nu da ziyaret edebilirsiniz. Bu kanyona girerek adeta bir macera yaşayabilirsiniz.